أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Fatih, başın sağ olsun.
Abim.
Nasılsın abi?
Kurtaramadık abi.
Abi üzüldük ama ne yapalım ya.
Çok uğraştık ya, çok uğraştık yani.
Güneşte çeksene.
Olmadı. Olmadı.
Hayırlısı abi, ne yapalım? Hep gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Çok erken oldu.
Evet, yani evet. Evet, sen gece mi geldin?
Ha?
Gündüz.
Biz şeydeydik. Ankara'daydık biz zaten. Burada buradaydım yani.
Evet. Ne diyelim? Takdir ilahi.
Öyle.
Yok. Tamam. Başın sağ olsun abi.
Fatih'e göndeririz. Çiçeklerimiz düşmüş ama.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz ve kıymetli müminler, okuduğum ayeti kerimde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki her canlı ölümü tadacaktır ve yine döndürülüşü bize olacaktır. Rabbi Teala Hazretleri her cenaze namazında okuduğumuz bu ayeti kerimeden bizlerin ders çıkarmasını nasip eylesin inşallah. Çünkü bir kıssa var, çok uzun anlatmayacağım ama kısaca bir şey yapayım. Peygamber Allahü Teala meleklerine görevlerini takdim ettiği zaman en son sıra Azrail Aleyhisselam'a geldi. Azrail Aleyhisselam dedi ki bu görev bana çok ağır.
Ben bunu yapamam dediği zaman Allahü Teala buyurdu ki ben öyle bir sebepler halk edeceğim ki hiç kimse yani Azrail'in de gelip aldığını hissetmeyecek. Ben dün öğrendim, teyzemiz rahatsızmış. Rahatsızlığından dolayı vefat etmiş. Rabbi Teala Hazretleri rahmet eylesin inşallah. Yani ölüm her an yakamızda aziz müminler. Buradaki cenaze namazlarını kılıp arkamızı dönüp gitmeyelim. Camilerimiz bomboş. Camilerimizi dolduralım. Çünkü ölüm gence, yaşlıya, ihtiyara bakmadan vakti saati dolduğu zaman gelip bizi buluyor. Rabbi Teala bizlere hayırlı ölümler nasip eylesin ve kıldığımız bu cenaze namazlarından da bizlere ibret almayı nasip eylesin inşallah. Yani buradan cenaze namazını kılıp da arkamızı dönüp gitmeyelim, düşünelim çünkü biz de bir canlıyız ve ayet-i kerimede Rabbi Teala buyuruyor, her canlı vakti saati geldiğinde canını Rabbine teslim edecek. Rabbi Teala hepinizden razı olsun inşallah. Bu fani alemden baki aleme göç eyleyen teyzemiz sizlerden hak ve helallik talep ediyor. Musallada yatan teyzemize haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbi Teala Hazretleri hüsnü şehadetinizi kabul eylesin inşallah. Kıymetli müminler, çok kısa bir şekilde cenaze namazını sizlere anlatacağım. Allahu Ekber dedik. Subhaneke duasını ve Celle Senavük ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirde Allahu Ekber dedik. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirde bilenler hatun kişi için cenaze duasını, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirde ise selam veriyoruz. Muharrem Hocam buyurun.
Allah için salata, Resulullah için için duaya, dört tekbiriyle uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Subhanakallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkayı indirin. Bir dakika abi. Sonra salon.
Çok bilemiyorum. Şuradan şöyle böyle sağ biraz. Şu kalıcı konutlar var ya şuralarda. Oradan sağ falan yapıyorsun.
Tamam.
Şu şey tepeye vuruyorsun.
Anladım. Onu sallıyorum.
Ha, orada bir yerde ama.
Mustafa ile Ahmet'in dayısı.
Ha.
Ömer Atatürk. Başın sağ olsun kardeşim. Sabır
Kardeş başın sağ olsun.
Ailem başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Fatih abinin yanına gidelim.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Selamlarımı iletiyorum.
Çocuğunla tanıştırayım seni. Tamam, ben tanıştırayım. Tamam. Sen de gel benimle.
Görüşürüz değil mi?
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Zaten atarım ben şimdi.
Ha, atıver abi. Sağ olasın. Var ol.
Peki siz gidiyorsunuz. Yukarıya çıkacağız.
Şey için aradım seni, anahtar için aradım da Murat Bey'in anahtarı için.
Tamam. Hasan'la görüşmüştük.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yukarıya mı gidiyorsun? Cenaze.
Cenazeye gider miyiz bilmiyorum.
Ha.
Arkadaşlarla bir görüşelim mi?
Tamam. Tamam.
Görüşürüz.